BEGİKAD'ın gelenekselleşmiş olan İstanbul iftarında bir aradayız. Şu an Nişantaşı Cabbar'dayız. BEGİKAD üyelerinin düşüncelerini ve görüşlerini almak için onlara mikrofon uzatacağız. Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. BEGİKAD'ın gelenekselleşmiş olan İstanbul iftarında şu an hep bir aradayız. Düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Çok mutluyuz burada olmaktan, beraber olmaktan. Yani genel düşüncem bu şekilde. Biraz oruçlu olduğum için tabii enerjim düşük.
Çok teşekkür ederiz. Tabii. Birazdan iftarı açacağız. Sizin düşüncelerinizi öğrenebilir miyim?
Eee, ben de eşime eşlik ettiğim için memnunum. Eee, gönülden Beşiktaş'ı seviyoruz. Eee, bu gruba dahil olmaktan da memnunuz. Teşekkür ederiz.
Ama senin forman çok güzelmiş. En büyük Beşiktaşlı sensin değil mi? <laughs> Maşallah sana. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Şu an BEGİKAD'ın iftar yemeğindeyiz. İstanbul'da gelenekselleşmiş olan iftar yemeğinde. Nasılsınız? Düşüncelerinizi bir öğrenebilir miyiz?
Ee, biz ilk defa katılıyoruz bu sene. Böyle güzel insanlarla aynı ortamda bulunmaktan çok mutluyuz. En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Valla ben de eşime eşlik ediyorum. Bir şey demiyorum.
Çok teşekkür ederiz. Enerjinize bayıldım ve hayran kaldım. Çok sağ olun. Şu an BEGİKAD'ın gelenekselleşmiş İstanbul iftarında hep birlikteyiz. Nasıl hissediyorsunuz? Düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Çok güzel ve keyifli. Böyle dostlarla bir arada olmak çok mutluluk verici.
Evet, dostlar, ortam gerçekten de çok güzel. Sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Böyle güzel bir günde beraber olduğumuz için çok mutluyum. Beşiktaş'ımızın eee, bu güzel yemeğinde herkese afiyet olsun diyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. En büyük Beşiktaş.
En büyük Beşiktaş diyoruz. Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun. BEGİKAD'ın gelenekselleşmiş olan İstanbul iftarında şu an hep bir aradayız. Düşüncelerinizi öğrenebilir miyiz?
Çok güzel bir etkinlik. Takip de ediyoruz BEGİKAD'ı. Hem maçlara gidiyoruz hem de e, tüm etkinliklerine katılıyoruz.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız diyelim. İyi ki de Beşiktaş var. İyi ki de BEGİKAD var diyelim. Çok teşekkürler. Afiyet olsun. Merhabalar. Nasılsınız Fatih Bey? Nasılsınız Umut Bey? Her şey yolunda mı? Nasıl gidiyor her şey?
Ramazan'ın güzellikleri yaşanmaya çalışılıyor. Gördüğünüz gibi yine biri iftar ve BEGİKAD'ın iftarı tabii bu sefer. Ve birlik beraberliği sağlama yolunda yine yapılmış iftarlardan bir tanesi. Ben bunları önemsiyorum. Hatırlarsanız ayın başında iftarın, Ramazan'ın başında ben böyle bir iftarla başlamıştım. Arkası da geldi. Bugün İlker Başkan ve ekibi BEGİKAD E, keyifli, güzel, e, birleştirici e, bir iftara imza atıyor. E, bunların devam etmesi e, olumlu. Yani insanların e, birbirinden uzak kaldıkça e, camianın enerjisinin kaybolduğunu e, düşünüyorum. O yüzden birlik beraberliği destekleyen her adımın e, kıymetli buluyorum. E, herkese de afiyet olsun diyorum.
Çok teşekkür ederiz Fatih Bey. Umut Bey, siz ne düşünüyorsunuz?
Valla e, BEGİKAD iftarına katıldığımız için mutluyuz. Tabii Fatih abi de yanımızda. Bütün basın mensupları burada. Ben kısa tutayım. Çünkü camianın bütün e, basın emekçileri burada. Herkese Allah kabul etsin. Hayırlı iftarlar diyorum.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun şimdiden. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Pascal, nasılsın? Ama bana da mı? Merhaba.
Merhaba canım.
Nasılsınız?
İyiyim, senden?
Ben deyim. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür
Nasıl buldunuz gelenekselleşmiş İstanbul iftarı BEGİKAD'ın?
Gerçekten ben iftar çok severim ama Müslüman değilim ama tabii ki bu buradayım. Ama gerçekten iftar inanılmaz e, fena, önemli ve herkese afiyet olsun, ne zaman e, yiyebilirsiniz. Ama bu restoranı ilk defa gördüm İstanbul'da.
Evet, Nişantaşı Cabbar'dayız şu an.
İnanılmaz çok e, çok güzel bir yer. Sempatik.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
O kadar. Ben teşekkür ederim.
Şimdiden afiyet olsun, afiyet olsun.
Teşekkürler. Teşekkür.
Hoşça kal. Merhabalar, afiyet olsun. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizi sormalıdır.
Ben deyim, çok teşekkür ederim. Estağfurullah, estağfurullah. Hiç kalkmasaydınız. Nasılsınız, nasıl buldunuz? BEGİKAD'ın gelenekselleşmiş İstanbul iftarında şu an.
Gayet güzel tabii. Bundan memnunuz. Camia bir arada oluyor. Ramazan'ın son günleri, artık Ramazan bitiyor. Şurada iki gün kaldı.
Evet.
Herkesle bir arada olmak gayet güzel. Nazik davet için teşekkür ediyoruz tabii ki.
Her zaman.
Sosyal medyada, özellikle görsel medyada daha çok olması lazım.
Kesinlikle.
BEGİKAD da burada bir öncülük yapıyor. Gerçekten öyle. Biz de zaman zaman biliyorsunuz yayınımıza çıkıyoruz.
Evet.
Her şey daha iyi olur inşallah.
Çok teşekkürler.
Daha iyi olacak. Ben teşekkür
Sizi de yayınlarımızda görmekten çok mutluyuz bu arada. Çok mutlu oluyoruz. İyi ki geliyorsunuz, iyi ki katılım sağlıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz.
Beşiktaş'ın ismi olan her yerde olmaya çalışıyorum. E, nefes aldığım sürece olurum.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Hoşça kalın. Merhabalar, merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasılsınız Bülent Bey?
Sağ olun, iyiyim. Çok teşekkürler.
Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Her şey harika, mükemmel bir akşam. O ortam har harika. Her şey güzel.
Evet. BEGİKAD'ın gelenekselleşmiş olan İstanbul iftarındayız.
BEGİKAD mükemmel. Evet. Evet, evet, evet.
Her şey çok güzel.
BEGİKAD zaten başlı başına e, güzel bir aile, mükemmel bir aile. Beşiktaş'ın her zaman yanında. Çok mutluyuz biz de.
Çok teşekkür ederiz. İyi ki sizler varsınız.
Biz teşekkür ederim.
İyi ki BEGİKAD var.
Siz de öyle. Siz de öyle.
Çok teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Rica ederim. Siz sağ olun.
Nasıl geçiyor yemek?
Harika, çok güzel. Derneğimiz her zaman gibi her şeyin en güzelini yapmış. Bu gece de çok keyifli. Misafirlerimize geldikleri için teşekkür ediyoruz. Ev sahibi olmaktan mutluluk duyuyoruz.
Çok teşekkürler. Afiyet olsun.
Çok güzel bir akşam oluyor gördüğünüz üzere. Bütün camiamızı birleştiren BEGİKAD Başkanımız İlker Bayram'a çok teşekkür ediyoruz. Eskiler yenilerle tanışıyor, yeniler yenilerle, eskiler eskilerle. Herkes bir arada bu akşam ve çok güzel bir iftar yemeğinin de sonuna geldik. Çok teşekkür ediyoruz buradan emeği geçen herkese. Başta BEGİKAD Başkanımız İlker Bayram'a çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.